Bence Sağlık Bakanı biraz az açıklıyor. Biraz ortamı yumuşak tutmak için. Verileri bence biraz az açıklıyor. Yani ne bileyim, nereye baksan vızır vızır koronavirüs var diyorlar. yüzde altmış tane az bence. Sağlık Bakanlığı az açıklıyor bence.
Ya millet bu kadar korkmasın diye ama. Herkes telaş yapıyor. Bu kriz evden zaten çıkamıyoruz. Anca zoraki evden çıkıyoruz.
Vallahi onda şöyle bir şey var şimdi. Gebelik testi pozitif mi değil mi ona göre gidiyorlar yani sayılar. Ekrem İmamoğlu'nun baktığı sonuçlar farklı. Sayın Bakan'ın baktığı sonuçlar farklı. Biz bilemeyiz. Şimdi koskocaman da bir profesörü yalancı diyemeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da yalancı diyemeyiz o konuda. Malum açıklamalardan cezaevine giren insanlar var bu ülkede. Biz bunu es geçelim bence.
Doğru olduğunu sanmıyorum. Çünkü bu kadar her yer kapalıyken, insanların, e, herkes hastayken, hiç bilinmedik bir şekilde hastalanırken kafelerin, e, ne bileyim restoranların açık olmasını uygun görmüyorum. Hatta herkes on beş gün tamamen kapanmalı ki gerçekten netice alabilelim. Hepimizin sağlığı önemli.
Ne söyleyeyim? Herkes maske takacak, sosyal mesafeye dikkat edecek, hijyene dikkat edecek. Söylemek istediğim bu.
Daha önce İstanbul'da bu Kasım ayında, Kasım ayında ölü sayı, definen ölü sayısı iki yüz elli falandı. Ama şu anda deli sayısı beş yüz. Demek ki bu gerçekleri yansıtmıyor. Demek ki burada insanlar birbirinden bir şeyler saklıyor. Hatta burada tıpta doktorlar dahi bu işi bilmediği için kesin çözüm alamıyorlar.
Yani e, belki de devlet çıkarı için yani söylememiş olabilirler ama yani veriler e, günümüz şeylerini aksatmıyor. Yani kendi çevremizde bile daha onun yüzü, daha üstünde olduğunu biliyoruz yani. Yani sağdan soldan duyduklarımız bile daha üstünde olduğunu biliyoruz.
Valla şu andaki koronavirüsü özellikle İstanbul'da baskı altına alınmıştır. Bazı arkadaşlar da özellikle maske takmayan arkadaşlar var. Bu yüzden bunlara da maske takmalarını öneriyoruz. Yani durumumuz çok iç acı, bayağı bir acı. Çünkü her zaman ölüm haberi, vefat haberini duyuyoruz. Bence verdikleri tabloda pek emin değiliz yani. Tam olan tabloyu verilmiyor bence. Çünkü bazen de e, gerçekten de bir insan olarak artık içimiz içimiz parçalanmaktadır şu anda. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Allah'ın duasıyla inşallah her şey düzelecek. Bunun temennisini ediyorum.